Yıldırım Beyazid, diğer adıyla 1. Bayezid, 1389-1402. Osmanlı Devleti'nin 4. padişahı olan Yıldırım Bayezid 1360 yılında doğdu. Babası 1. Murat, annesi Gülçiçek Hatun'dur. Cesareti ve hızı sayesinde Yıldırım lakabını aldı. 1389'da Kosova Savaşı'nda babası şehit olunca tahta çıktı. Beyazıt döneminde Osmanlı Devleti büyük bir güç haline geldi. Anadolu'daki beylikleri birleştirdi, İstanbul'u kuşatarak Bizans'ı zor durumda bıraktı. Avrupa'ya karşı Niğbolu Savaşı'nda büyük bir zafer kazandı ve İslam dünyasında büyük bir saygı kazandı. Ancak 1402 yılında Ankara Savaşı'nda Timur'a yenildi ve esir düştü. 1403 yılında tutsak iken hayatını kaybetti. Yıldırım Bayezid kısa ama çok hareketli bir hükümdarlık dönemiyle Osmanlı tarihine hız, cesaret ve fetihlerle adını yazdırmıştır.